Git bakkaldan ekmek getir der gibi, git doktora, psikiyatriye iyi yol gel denmez böyle bir hastaya. Tehlikeli bir hasta. Doktora gidiyorum diye çıkıp, bunlar benim kıymetimi bilmediler ya, bunlar düşman herhalde. Beni öldürmek için zehirletmeye gönderdiler diye yürüyerek Ağrı'ya kadar gidebilir. Deli değil ama aklını kullanamıyor. Çünkü salıncakta. İlerledikçe ağacı yakaladım zannediyor. Geri geliyor, yakalayamadım. Bir daha gidiyor, şeytan sallıyor. Okuyacağız. Kendisi okuyacak. Hastanın yakınları okuyacaklar. Fatiha suresi, Ayetel Kürsi, İhlas-ı Şerif, Felak ve Nas sureleri %100 Allah'ın izniyle şifadır. Abdestli veya abdestsiz hastaya bunları okuyacağız. Bu arada kardeşler, bir hatırlatmanın faydası var. Biz mümin olarak Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ve ashabından gördüğümüz Müslümanlığımızda, tekrar ediyorum, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ve ashabından gördüğümüz Müslümanlıkta hastayı okumak diye bir şey vardır. Bu okumak, hastanın fiziksel boyutu olan kolu kırılmak ve benzeri gibi doktorun elle tutup gördüğü, mikroskoba koyup ilaçla tedavi, antibiyotikle tedavi edebildiği bir hastalıksa, okumamız hastanın moraline destek olması işine yarar. Hastalığı ucuz atlatır. Vesvese gibi elle tutulur gözle görülmez hastalıklarda ise asıl ilaç budur zaten. Diğer tıbbın önümüze koymuş olduğu, Allah'ın nimeti olarak elimizde bulunan ilaçlar ikinci derecededir. Çünkü vesvesede, tıbbın da şu andaki tespiti, tedavi hastaya bağlı diyor. Hasta bunu kabullenecek diyor. Ya hasta kabullense zaten gidip elini 20 defa yıkar herhalde. Çocuğunu çamaşır suyuyla yıkar mı bir kadın? Yıkar tabi. Temizlenmiyor bir türlü. Sabun gitmedi üstünden. Çamaşır suyuyla yıkar. Anne yapar mı bunu? Vesveseliyse yapar. Normal anne yapmaz. Vesveseli anne yapar. Bir eve misafir geliyor. Her gelen misafirden sonra lavaboya gidiyor. Bunun eli necis, burnuna tutmuştur bu eliyle diyor. Şimdi benimle tokalaştı diyor. Öbür misafir geliyor, bir daha lavaboya gidiyor. 10 misafir 10 lavabo. Bunu bilerek yapmaz mı insan? Deli değil.
Bu bir yönlendirilmiş ajan değil ama salıncakta. O zaman salıncağı sallayan haini Allah'ın durdurması lazım. Bunun için de dua. Dua okumak ve başkasına okutmak vardır. Ama dinimizde duadan geçinmek yoktur. Dua edebiyatı yoktur. Dua sahtekarlığı yoktur. Ağzı cigaralının okuyacağı dua çeşidi yoktur. Yoktur. Çünkü dua Allah'ı zikirdir ve bin bir hastalık barındıran nikotin kokulu ağızdan şifa olan ayet çıkmaz. Okuma çıkar. Hastalık için dua kendin etmek vardır. Fatiha suresini okumak vardır. Ayetel Kürsi ölü diriltir sahibini bulsa. Okuyanını bulunca ölü diriltir, bir şifa kaynağıdır. Felak Nas suresini çocuklara kundaktayken bile okumak lazım. Anneleri babaları her gün okumaları lazım. Yatarken okutmaları lazım. Vesveseli hastaya gözü önünde veya arkasından sürekli okuyup üflemek lazım. İçtiği çayına Fatiha okuyup üflemekte fayda var.